Herkese selam. Ankara Kalesi'ne doğru devam ediyoruz. Yukarı katlara doğru çıkacağız. Şu gördüğünüz şu yukarıya surlara çıkmayı planlıyoruz.
Evet, kalenin suruna çıkacağız.
Bakın. Ve bu yoldan ilerliyoruz.
Bakalım çıkış burada mı acaba?
Burada olması lazım.
Öğreneceğiz.
Neyse de öğrenelim. Buradan olmamız lazım. Orada bir kapı var ama orası değil.
Yok yok. E gidelim bakalım. Orada belki bir çıkışı vardır.
Gidelim mi? Soralım mı?
Ama burada olsa herhalde anlardık ya.
Bence boşuna gidiyoruz.
Evet. Yok yok. Aa, o zaman bir arkadan bir yerden giriş.
Geliyoruz. Yani şu ortalarda bir merdiven vardı, oradan çıkabiliriz.
Acaba işte soldan mı gitsek? İçeriden mi bir yerden bulacağız? Oraya giden yolu.
Şuraya soralım mı?
Ama orası çıkış değil miydi?
Hayır, içeriye gireceğiz.
İçeri giriş.
Teras katı falan diyor ya orada.
Diyor muydu? Ben hatırlamıyorum. Ha orası. Oğlum orasını olabilir.
Kaleye doğru çıkıyoruz. Ha ha ha.
Akıllı ol akıllı. Ya adamın alnını karıştırlar, alnını alnını. Ya ya ya.
Çekiyor mu? Hayır.
Ben öyle san. Vallahi billahi. Araç alırım, araç araç. Kapatacağım. Bir milyar yapacağım işi. Zengin olan içsin. Tamam mı kız? Hadi bakalım. Ya her şey her şey. Kimin kafir olduğu, ne niyetten çektiği, niye çektiği, tamam mı? Bu işler böyle. Kusura bakma.
Bir şey yok ki.
Disiplin var, disiplin eriyor.
Tamam gel, devam edelim.
Kusura bakma. Namuslu.
Evet.
Evet, bakın nerelere geldik.
Manzaralar. Şöyle ortaya doğru gidiyoruz.
Hmm.
Bak. Harika bir manzara yok mu?
Güzel. Kayıttayız hocam.
Bir de şu gördüğünüz şu yukarılara çıkacağız. Orayı da şu sağ taraftan gitmiş olacağız.
Evet.
Ve yavaş yavaş gidiyoruz.
Aynen.
İnsan kokuyor ya.
Yasaklara uymayan
Bu kısma geçiş yasak. Ama bize değil. Gel, seni de bekliyorum.
ben gelmeyeceğim.
Gelmeyecek mi?
Yasak.
Şimdi şöyle burada korkuluklar yok. O nedenle yasak olması normal. Şöyle ilerleyelim. Bakalım neler var, neler yok. Üf. Şöyle geçeyim. Gelmiyor. Şöyle etrafa bakıyoruz. Bakın. Şöyle arka tarafı da göstereyim. Yalnız çok fazla güneş var. Şöyle en uca doğru gidiyoruz.
Tamam mı? Hadi bakalım gidelim. Ne yapalım?
İniliyor. Bak, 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 bak. Şuradan aşağıya doğru ineceğiz. Bakın, bakın, bakın. Güzel. Bu ucu da şöyle gösterelim. Karşıda kalenin ucu var. Türk bayrağı ile birlikte. Çok güzel manzaralar var. Gökdeniz aşağı inip buraya doğru geliyor. Gökdeniz'e çekim yapalım. Özkan gel bakalım. <laughs> Gel bakalım. Şimdi buradan aşağı iniyorum. Kurallara uyan böyle kalır işte. Ee, evimiz için.
Hey.
Yes.
İşte bu adamın
Şöyle yine manzaralar bu şekilde.
surlarına da
Kalemizin ucunda da bir çekim yaptık. Daha sonra şuradan çıkmıştık zaten.
fotoğraflar çektik. Evet.
Ama Gökdeniz gelmedi, beni yalnız bıraktı, beni sattı.
Evet. Sen beni sattın.
Ben buradan böyle yürüyerek geçtim. Bak gösterelim ama. Buraları böyle yürüyerek geçtik. İnsanlar da orada zaten görüyorsunuz. En son bu uca geliyorsunuz ve buradan iniyorsunuz. Yasak olmasının sebebi ise korkuluk olmadığı için insanların düşebilir olabilitesi.
Korkuluk olmadığı için korkuyor insanlar.
Evet, doğru. O nedenle. Ama yasağı çiğnemek için demirlikleri böyle açmışlar. Onu da unutmayalım.
Evet ve kimse de buna bir şey anlayamıyor.
E tabii ki.
İnanılmaz. İşte bu yüzden biz Türkiye'yiz.
Tabii ki. Bu yüzden Türkiye.
Bu yüzden bir şeyler düzelmiyor bu ülkede.
Evet. Bu yüzden yasaları çiğniyoruz.
Ha, go C J.
Oh.
<laughs>
Nasılız Özkan? Mutlu muyuz?
İyiyiz ya.
Değil mi?
Şimdi senin powerbank'i <laughs> elde etmemiz lazım.
Şimdi bir önceki müzede Powerbank'i unuttuk.
<laughs>
Ve Powerbank'i almaya gideceğiz.
Evet.
Görevliye söyleyeceğiz. Unuttuk. Bizi içeri alır mısınız tarzında.
Bir bakabilir miyiz? Veya siz buldunuz mu?
Veya bize eşlik ederek de bakabilirler.
Evet.
Değil mi?
Evet. Neyse efendim. Biz o zaman gidelim ve işte aletimizi geri alalım.
Hı hı. Evet.
Benim de şarjım bitiyor. Bu arkadaşımızın hiç telefonun şarjı olmuştur muhtemelen.
Evet.
Oradan artık bir şeyler halledeceğiz.
Aynen öyle.
Come on mate.
<laughs> Hadi.
See you.
See you.